Evlat zamanı geldi. Bogochan hep arkan toplamaktan bıktın lan. Her gün kapıma dayanıp çarpan istiyorsun. Be orospu çocuğu, tahtıma, karıma, bacıma, anama laf ediyorsun. Ebe maymundan önce doğma. Sen bir primatsın evlat, sen bir orospu çocuğusun. Sana attığım elli x'leri, yüz x'leri nasıl unutursun ulan? Kahpenin doğurdu. Bilmezsin bilmez değerde, bilmezsin değer vermeyi de vermezsin. Orospu çocuğu. İmpa çarpat. Gel gel gel. Kahpenin oğlanı bogochan. Sana attım elli x'i keşke evsiz dilenciye verseydim. Be orospu çocuğu.